Arkadaşlar herkese merhaba, ben Muhammed. Bu videoda Xiaomi'nin Pad 5 tabletini detaylı bir şekilde inceliyorum. Şimdi açıkçası bu tablet Xiaomi'nin bugüne kadar yapmış olduğu en iyi ve en iddialı tablet olduğunu söyleyebilirim. Xiaomi ilk defa bir tablette üst düzey bir işlemci kullanıyor ve ilk defa Avrupa pazarına bir tablet pazarlıyor. Yani daha önceki modellerin hiçbiri Avrupa pazarına getirilmemişti. En azından resmi olarak satışa sunulmamıştı. Bu tablet ise dediğim gibi bir ilk. Aslında bu modelin bir de daha Pro versiyonu da var. Birebir aynı kasayla beraber geliyor ama donanım olarak daha iyi. O model sadece Çin pazarına satışa sunulacağı için o modeli saymıyorum. Şimdi dilerseniz ilk olarak incelememizi tasarımla başlayalım. Cihaz gerçekten çok ince ve şık bir tasarım ile beraber geliyor. Malzeme kalitesi olarak çerçeveler alüminyum, arka kapak plastik ama yani plastik dediğime bakmayın, cihaz ucuz bir hissiyat vermiyor. Cihazı elinize aldığınız zaman plastik arka kapaktan ziyade metal olan çerçeveleri hissediyorsunuz. Dolayısıyla dediğim gibi tablet çok ucuz bir hissiyat vermiyor. Ağırlık olarak ise tablet yaklaşık yarım kiloluk bir ağırlık ile beraber geliyor. 11 inçlik bir tablet için ağırlık fena değil. Yani bulabileceğiniz en hafif tablet değil ama bu boyuttaki bir tablet için ağırlık fena değil açıkçası. İncelik olarak ise tablet 6.9 milim bir incelik ile beraber geliyor. İncelik olarak gerçekten çok iyi. Yani tasarım genel olarak gayet şık durduğunu söyleyebilirim. Özellikle şu keskin çerçeveler gerçekten hoşuma gidiyor. Apple'ın ürünlerini hatırlatıyor bana. Ben şahsen beğendim dediğim gibi. Ekrana baktığımız zaman ise cihaz 11 inçlik 2K çözünürlüğe sahip, 120 Hz tazeleme oranı ve HDR10 Plus destekli IPS bir panel ile beraber geliyor. Ekran gayet başarılı bir deneyim sunuyor açıkçası. Yani evet IPS bir panel ama içerik tüketirken gayet keyif veriyor. Oyun oynarken, genel olarak kullanırken ekrandan yana bir sorun yaşamadım veya ekran keşke daha iyi olsaydı dedirtmedi açıkçası. IPS bir panel için gayet güzel. AMOLED panel aratmaz diyemem ama yani AMOLED panel yerini almaz. Fakat IPS bir panel için gerçekten başarılı bir ekran mevcut. Aynı şekilde çerçeveler de gayet ince diyebilirim. Yani bir tablet için çerçeve gayet ince açıkçası. Aynı şekilde 120 Hz tazeleme oranına sahip olduğu için de gayet akıcı bir deneyim sunuyor. Yani kısacası ekrandan yana bir sorun yaşamadım. Çerçeveler gayet ince, renkler gayet doygun ve canlı, tazeleme oranı gayet iyi. Genel olarak ekran gayet başarılı. Performansa baktığımız zaman ise cihaz Snapdragon 860 işlemcisiyle beraber geliyor. Videonun başında söylediğim gibi üst düzey bir işlemci kullanılmış ve Tablet gerçekten akıcı bir deneyim sunuyor. Yani oyun oynamak olsun, ağır işlemler olsun, ne bileyim sosyal medyada takılmak, her türlü işlemi bu cihazla yapabilirsiniz hiçbir sorun yaşamadan. Buradaki Snapdragon 860 veya diğer adlandırmasıyla Snapdragon 855 Plus bütün ihtiyaçlarınızı karşılıyor açıkçası. Yani hiçbir sorun yaşamıyorsunuz performanstan yana. Depolama seçeneği olarak ise sadece bir tane depolama seçeneğiyle beraber geliyor. 256 GB hafıza ve 8 GB RAM. 8 GB RAM olması gerçekten çok iyi. Birden fazla uygulama açtığınız zaman arka plandaki uygulamaları kapatmıyor. 8 GB RAM olması gerçekten güzel. Kısacası performans olarak cihaz gerçekten çok başarılı. Oyun videosu da çektim. Oyun videosunu izlemek isterseniz açıklama kısmındaki ve kartlardan ulaşabilirsiniz. Arayüz olarak baktığımız zaman ise cihaz Android 11 tabanlı MIUI 12.5 arayüzüyle beraber geliyor. Ön bakış videosunda söylediğim gibi bu cihazda veya bu tablette arayüz içerisinde bu tablete özel bir özelleştirme yok. Bir optimasyon yok. Telefonlardaki arayüz alınmış ve tablete koyulmuş. Dolayısıyla tablete özel bir özelleştirme yok. Bir büyük ekrandan faydalanma pek yok. Mesela cihazdaki uygulama dizilimi 4x6 değiştiremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. 4x6 değiştiremiyorsunuz. İkonların boyutunu dahi arttıramıyorsunuz. Büyütemiyorsunuz. Telefonlardaki ikon boyutuyla aynı. Yani dolayısıyla optimasyon konusunda ciddi bir sorun var bana sorarsanız. Şurada bu boşluğu görebiliyorsunuz. Çok büyük bir boşluk var. Yatay şekilde yine aynı. Şöyle yatay konumu getireyim. Yatay olarak da yine sağ ve sol tarafta bence büyük bir boşluk kalıyor. Hani bu boşluğu dolduramıyorsam dahi, uygulamanın dizilimini değiştiremiyorsam dahi bari ikonun boyutunu değiştirebileyim, büyütebileyim ama o da yok. Mesela aklıma gelmişken bir tane daha hata söyleyeyim. Bölünmüş uygulamalar sadece sağ ve sol tarafa bölünüyor. Yani şöyle cihaz dikey konumdayken gördüğünüz gibi ekran ikiye sağ ve sol şeklinde bölünüyor. Aynı şekilde cihazı yatay hale getirdiğim zaman sağ ve sol tarafa bölünüyor. Üst veya alt tarafa bölünmüyor. Bu söylediklerim global ROM için geçerli. Çin ROM'una baktığımız zaman sonradan öğrendim ki bilgisayar modu varmış. Bu bilgisayar modu nedir? Yine bildiğiniz Android, hani sistem değişmiyor ama Cihaz daha çok dizüstü bilgisayar haline geliyor ve birden uygulama açmak daha kolay oluyor. Yani kısacası multitasking konusunda cihaz daha başarılı bir hale geliyor. Bu mod ile ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi bu mod aslında sadece Çin ROM'unda bulunuyor. Bunu global ROM'a kurmak isterseniz kurabiliyorsunuz. APK şeklinde kurup normal bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca cihazın kilidini açmak için hiçbir şekilde yüz tanıma, parmak izi okuyucu hiçbir şey bulunmuyor. Kilit koymak isterseniz klasik kilit koyabiliyorsunuz. Şifre veya desen. Kameralara baktığımız zaman ise arkada 13 megapiksellik bir kameramız bulunuyor. Kameranın performansına baktığımız zaman ise yani bir nesneyi çekmek için iç ortamda iyi ışık altında bir şeyler çekmek için yeterli ama çok büyük bir beklentiniz olmasın kameradan. Ön kameraya baktığımız zaman ise kameranın performansı mükemmel olmadığını kesinlikle söyleyebilirim. Yani arka kamera belki götürür diyelim, iş görür diyelim ama yani bir tablet için diyorum. Bir tablet için iş görür, kullanılabilir düzeyde ama ya bana sorarsanız ön kameranın performansı gerçekten kötü. Ben beğenmedim. Özellikle ışık biraz az olduğu alanlarda, ortamlarda kesinlikle kötü fotoğraflar çekiyor. Ben pek beğenmedim. Genel olarak mükemmel bir kameraya sahip değil. Aynı şekilde açı olarak da gayet dar bir açıya sahip. 66 derecelik bir ön kamera açısı mevcut. Ben şahsen hayal kırıklığı yaşadım diyebilirim. Yani özellikle ön kamera kesinlikle daha iyi olabilirdi. Hoparlöre baktığımız zaman ise cihazda 4 tane hoparlör bulunuyor. 2 tanesi alt tarafta, 2 tanesi de üst tarafta. Şimdi açıkçası yani hayal kırıklığı yaşattı demeyeceğim ama benim biraz yüksek bir beklentim vardı. Beklediğim kadar iyi çıkmadı ama gayet güzel bir performans sunuyor. Özellikle ben Pro'nun 8 hoparlöre sahip olduğunu okuyup çok mükemmel bir şeyler bekliyordum. Meğer bu modelde 4 tane hoparlör varmış. Pro modelinde ise 8 tane hoparlör varmış. Yine dediğim gibi buradaki hoparlör gerçekten çok iyi. Pil performansına baktığımız zaman cihaz 8720 mAh'lik bir pil ile beraber geliyor. Cihaz gayet başarılı bir performans sunuyor diyebilirim. Ben şahsen sosyal medyada ve içerik tüketerek kullandım. Yani benim kullanma tarzıma bağlı yaklaşık 1,5 gün götürebildi cihaz. İkinci günün yarısında şarj etmek zorunda kalıyordum. Ama gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani oyun oynayarak bile bir gün çıkartabilir. Yine oyun videosunda pil performansını gösterdim. Şimdi pil performansı gayet başarılı ama bir o kadar da şarj performansı başarılı ve açıkçası şaşırttı.
Şimdi cihaz kutu içeriğinden 22,5 Watt değerinde bir adaptör ile beraber geliyor. Ama ve lakin cihaz kendisi 33 Watt'lık bir şarj destekliyor. Ben şahsen 22,5 Watt adaptör ile test etmedim. 33 Watt'lık adaptör ile test ettim ve sonuçlar şaşırttı açıkçası. Cihaz 30 dakika içerisinde %38, 1 saat içerisinde %74, 1,5 saat içerisinde ise %100 tam dolum yapabiliyor. Şimdi aslında süreler yani genel olarak baktığımız zaman mükemmel değil. Özellikle günümüzde artık 1 saat içerisinde, hatta 1 saat bırakın yarım saat içerisinde tam dolum yapabilen cihazlar var iken buradaki cihaz 1,5 saat içerisinde tam dolum yapabiliyor. Ama ve lakin buradaki cihazın pil kapasitesi 8720 mAh. Dolayısıyla dediğim gibi devasa bir pilimiz mevcut ve 5000 mAh'lik pile sahip olan Mi 10T'nin yanlış hatırlamıyorsam şarj olma süresi yine 33 Watt adaptör ile aşağı yukarı 1 saat 15 veya 1 saat 10 dakika bir şeydi. Yani 1 saatten fazlaydı. Dolayısıyla buradaki cihazın bu sürede tam şarj, tam dolum yapması beni şaşırttı açıkçası. Sonuç olarak toparlayacak olursak tablet genel olarak gayet başarılı olmuş. Malzeme kalitesi fena değil. Evet, arka kapak metal veya cam olmasını isterdim ama çok sorun yaratmadı benim için. Yani ben cihazı kullanırken keşke arka kapak cam olsaydı veya keşke arkası metal olsaydı demedim. Ben şahsen kullanırken keyif aldım. Cihazı şu şekilde tutarken arka kapağın ucuz bir malzemeden yapıldığını hissetmedim. Dediğim gibi daha çok kullanırken metal olan çerçeveleri hissediyorsunuz. Dolayısıyla malzemeden yana bir sorun yaşamadım. Evet, daha iyi olabilir miydi? Daha iyi olabilirdi arka kapağın malzemesi ama bence fena değil. Malzeme olarak gayet başarılı. Ses gayet başarılı. Kesinlikle başarılı. Ama ben daha iyi bir şeyler bekliyordum. Orası ayrı ama gayet başarılı bir ses performansı var. Pil gayet başarılı. Şarj gayet başarılı. Ekran gayet başarılı. Yani dolayısıyla gayet tercih edilebilecek bir cihaz olmuş. Videomuz bu kadardı. Umarım sizin için faydalı, yeteri kadar detaylı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve abone olursanız çok sevinirim. Videomuz bu kadardı. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.